Oğlum. Sabah oldu oğlum. Ne? Hadi kalkmıyor musun da? Benim bir tanem. Aa, bu oğlum da burada ne yapıyormuş böyle, ne yapıyormuş? Benim çocuklarım böyle ne yapıyormuş? Kızım. Cece. Cece. <laughs> Oğlum yalamasana oğlum. Bunlar beni de kedi zannediyorlar da beni de yalıyorlar birbirlerini yalarken. <laughs> Sen ne yapıyorsun lan? Ay ne güzel uyuyorlar, hiç kalkasım gelmiyor. <laughs> Yanlarında böyle hep yatayım. Oy, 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 oy. Çocuğum. Hele bu var ya, bu çok daha, bu bir dalgın uyuyor var ya. Rüya falan görüyor, böyle sesler çıkarıyor. Bir patisinin ayağını yerim yerim. Ay kuyruk sallarmış. Tamam, rahatsız etmiyorum, özür dilerim, tamam. Hadi uyu uyu. Kardeşine de kızıyor. Tamam tamam vurma, tamam alacağım ben onu, tamam. Rahatsız edilmek istemiyor. İstanbul Esenler. Karda mutlu olanlar var. Sadece evin penceresinden seyredince güzel oluyor. Ya dışarıdakiler? Arkadaşlar şimdi bir bakın. Kara kış, berbat kedilerimi bulmaya çalışıyorum. Kuru mama falan, yani kedi evlerinin içine de koyuyorum ama ıslanıyor. O yüzden mecbur ciğer vereceğiz. Ay. Az ötede oynayın. Az ötede oynayın. Bak kedileri çağıracağım, tamam mı? Heh. Keko'yu en son ne zaman gördünüz? Evet. Heh. Üç gündür bitmeyen kar. Daha iki gün daha yağacak diyorlar. Bakalım. Keko'yu buldum arkadaşlar da nasıl olacak böyle? Tombik. Tombik'i de buldum da o da şurada yiyor. Çocuklar vardı ya, arabanın altına götürdü. Neredesin Tombik? Tombik. Görünmüyor. Mecbur çıkacaksın şimdi. Sun Tombik. Tombik gene aldı, arabanın altına kaçtı ha. Çocuklar oynuyorlar ya, güvenmiyor. Arkadaşlar telefonu zor açtım yalnız, ellerim buz tuttu. Düşünün yani sokak canlarını. Abo. Nasıl olacak böyle?
Ya var ya, kedi kulübesinin içine koymuştum kuru mamaları. Yani kuru mama çok az kalmış. Yemişler yani, bir şekilde ulaşmışlar ama şimdi gene koyacağım. Fakat onların içine kadar kar girmiş ya. Şey, o kapı aralarından rüzgarla birlikte vurmuş yani. Allah'ım, tamam kar güzel falan yani de çok zor hem hayvanlar için hem bizim için. Onlara bakanlar için. Öyle arkadaşlar. Kedi evin içine. Hı. Onlar bulurlar illaki. Girsene hadi, girsene. Yedin tabii ciğerleri. Baktı kuru mama, geri çıktı. Daha üç dört gün böyle olacak çocuğum, alış. Hadi git. Gir. <laughs> Alıştılar, kara da alıştılar ya. Soğuk olmasa. Şu an güneş var da öğle saati. Ana. Şu hale bakar mısınız ya? Tamam kızım, orada var ya, niye onları bitirmeden geldin? Hani öteki kardeşlerin nerede? Ha, ye onları da. Arkadaşlar bakın açken nasıl titriyor. Bilmiyorum net görünüyor mu? Ya. Çok rica ediyorum arkadaşlar. Ne olur etrafınızdaki e, kedi köpekleri, kuşları aç bırakmayın. Çok fena. Öyle bir titreşiyorlar ki yani ölme ihtimalleri yüksek. Ne olacak, şöyle kanat ucu mu diyorlar, ne diyorlar? Bir de bir çorbalık diyorlar. <laughs> üç liraya beş liraya satılıyor şeylerde, tavukçularda. İçine bir tane patates rendeliyorum. Bir tane havuç rendeliyorum. Bir avuçta işte pirinç atıyorum. iki üç dakika tıkırdatıyorum. Çok az tuz. Tuz koymasanız bile olur ama çok az yani, böyle atabilirsiniz. Ee, çıkın. Arkadaş, bu dediğim ölçüyle bile yedi sekiz kedi doyabiliyor yani. Çok rica ediyorum. Çok. Cennetin kapısını onlar açacak bize. Bunu unutmayın. Bu dediğimi unutmayın yani. Her şey boş, her şey yalan. Ne daha geldi? Bu şeyi, tavuk ciğerini arkadaşlar haftada ya da on beş günde bir pişirmeden de veriyorum. Çünkü pişirdiğim zaman koklayıp geri dönüyorlar nedense. Ama sonradan öğrendim ki sokakta yaşayan hayvanlar çiğ olarak ihtiyaç duyuyorlarmış, biliyor musunuz? Hani çok böyle her şey her zaman değil de arada böyle bir çiğ vermek gerekiyormuş yani. Ben zaten bunların iç parazitlerini de yaptığım için, baktığım hayvanların iç dış parazitlerini. O yüzden çok...
Bir de e, hayırlı işlere kalktık inşallah da. Aslında yaptığımız iş hayırlı iş. Ama bazı hayırsız mı diyeyim, ihmalkar mı diyeyim, ne diyeceğimi tam netleştiremediğim birileri yüzünden biraz canım sıkıldı. Kafamda bazı şeyleri e, yerlerine oturtayım, hıncımı da birilerinden alayım. Sonra zaten bir sonraki videoda anlatacağım. Yani kedi evin içine kuru mama bıraktıktan sonra bir de şöyle yerlere de biraz ciğer bıraktım. Yani var etrafta kuytu köşeler. Oraları bulup oralara böyle şeyde köpük kaplardan, işte plastik kap her neyse, böyle ya, kar yağmur almayan bir yerler illaki vardır. Arkadaşlar onlar bulurlar. Siz kuytuya köşeye bırakın. Ben mesela kedilerimin en az yarısını bulamadım. Nerelere girdiler, saklandılar bilmiyorum. Yani haklılar da. Ee, yani durumlar böyle. Aman sevgili dostlar, hiç üşengeçliğe falan maruz bırakmayın. Lütfen. Allah'ım. Ben aç, aç olmadığım halde şu anda dondum yani. Hadi Allah'a emanet olsun olun. Sizi seviyorum. Hoşça kalın, görüşürüz. Çünkü düş, düşmemek için tutunarak gitmem lazım. Korkuyorum zaten.